Değerli yatırımcılar, bugün 8 Ekim 2015. Evet, seçime az bir süre kala yurt içinde seçim riskinin pek de alınmak istemediğini görüyoruz. Son seçim anketlerinin koalisyonu işaret etmesi ve siyasi taraftan gelen açıklamaların da etkisiyle Türk lirası varlıklarından çıkış başladı ve hızla da sürmekte. Dün yapılan açıklamalardan Zeybekçi tarafından yapılan açıklama seçim sonucunun kıl payı tek başına iktidar ya da koalisyon olacağı ifade etmesine dayanıyor. Bu açıklama da benimsenmiş görünüyor iş dünyasında. Ve iş dünyası ise tek parti olmuyorsa güçlü koalisyonu tercih edecektir. Normaldir bu. 1,5 günlük tatil ve seçim riskinin etkisiyle endekste %1'in üzerinde bir düşüş yaşandı değerli yatırımcılar. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde dayanıklı mal siparişleri açıklanmıştı. %1.2 gerileyen dayanıklı mal siparişleri 3. çeyrek büyümesinin düşük gelebileceği beklentisini de arttırmış oldu. Dün başlayan FOMC toplantısında tartışılanlar bugün açıklanacak. Piyasalar Fed'in ekonomik veriler, küresel büyüme ve faiz artışı ile ilgili yapacağı açıklamalara odaklanmış durumda. Açıklamalarda aralığın işaret edilmesi dolardaki değerlenmeyi ivmelendirecek ve hızlandıracaktır. Beklemeyi seçen güvercin Fed ise faiz artışının 2016 yılına erteleneceğini hala belirtmekte olup bu da tabii diğer bir seçenek olarak önümüzde duruyor. Son rakamlara bakıldığında Aralık ayında faiz artışı olma olasılığı %34 olarak derecelendirilmiş efendim. Yani %34 bir oranla faizlerin Aralık'ta artırılacağını düşünenlerin oranı. Evet, Euro dolar paritede FOMC öncesi 1.10 1.10.80 arasında yatay hareket devam ediyor. Dün Amerika'da düşüş gösteren dayanıklı mal siparişleri verisi paritede çok fazla yükselişe neden olmadı. Piyasalar tamamen FOMC'ye odaklanmış durumda. Fed'in FOMC sonrası yapacağı açıklamalarda sertleşmesi durumunda, yani biraz daha kararlı hareket etmesi durumunda paritede 1.0980 seviyesinin kırılması ile 1.0950 ve 1.0890 seviyelerini görebileceğiz. Paritede yükselişten söz edebilmemiz için 1.1080 seviyesinin geçilmesi gerekiyor. Şu anki durumda bu seviyenin geçilmesi için tek bir olasılık söz konusu. Fed'in bugün faiz artışı için Aralığı işaret etmeyip normalleşmenin 2016 yılına ertelenebileceği konusunda güvercin açıklamalar yapması durumunda paritede 1.10.80 seviyesinin geçilmesiyle 1.11.15 ve 1.11.90 seviyeleri görülebilir ama yani şu sıralar bu zayıf ihtimal diye düşünüyorum değerli yatırımcılar. Dolar Türk lirası ise yurt içinde seçim öncesi biliyorsunuz her zaman olan bir durgunluk söz konusu ve Türk lirasından da çıkışlar söz konusu. Seçim riskini almak istemeyen yatırımcılar endekste satışa geçerken kurda yükseliş görülüyor. 29 Ekim sebebiyle 1,5 gün tatil yapacak olan borsanın seçimlere 78 bin 80 bin aralığında girmesini bekliyoruz. Bugün yapılacak FOMC sonrası açıklamalar kurdaki hareketin yönü üzerinde belirleyici olacaktır. Seçim öncesi yükseliş isteğinde olan kurda Fed'in aralığı işaret etmesiyle 2.93.20 seviyesinin kırılıp 2.95-2.97 bölgesine yükselişi görmemiz işten bile değil. Hani bu aralar bir güven geldi herkese. Ancak bu böyle değil maalesef. Seçimlerden sonra tekrar doları 3 liralarda görme ihtimalimiz kuvvetlice yüksek efendim. Eğer bu faiz arttırımı mevzusu gerçekten 2016'ya ertelenirse o zaman da 2.90'ın altında kalıp 2.88'i görmemiz ve uzunca bir sürede 2.88'de muhafaza edebilmemiz söz konusu olur. Tabi seçimden sonra istikrarlı bir yönetim eğer oluşturulabilirse Türkiye Cumhuriyeti'nde. Petrole gelecek olursak dün Amerika'da petrol stokları 477 milyon varile ulaşarak 85 yılın zirvesini gördü ve petrol de buna bağlı olarak düşüşler yaşadı. Ancak size şu kadarını söyleyeyim, bu gelen veriye rağmen petrolün kaybettiği yer fazla değil. Bence bayağı iyi tutundu ve buradan yükselişe geçmesi de büyük bir ihtimal efendim. Benim öngörüm bu. Geride kalan 4 haftada ham petrol stokları 22 milyon 600 bin varil artışa imza attı. Düşük petrol fiyatları nedeniyle petrol üreticilerin kuyularında üretim faaliyetlerini yarı yarıya düşürdüğünü açıkladı. Ülkede kule sayısı geçtiğimiz hafta 787 adet olarak sabit kaldı. Yani artış yaşanmadı. Bir yıl önceye göre ülkede kule sayısında düşüş 1140 olarak açıklandı ki önemli bir düşüştür bu Amerika için. Brent petrolde 46.80 seviyesinin altındaki hareketlerin devam etmesi 44.50 seviyesine kadar götürecektir Brent petrolü. Eğer tabii ki bu ters dediğimiz işler olursa. Ama ben ümitliyim. Önemli bir destekte oturdu. Ham petrol özellikle WTI için konuşmak gerekirse buradan bir çıkış bekliyorum efendim. Bununla ilgili de önerimi sizlerle paylaştım.
İngiltere'den sterline gelecek olursak bugün öncelikle havayı söyleyeyim. Şimşekler çakıyor ve yağmur var. İnanılmaz bir sağanak yağış altında <laughs> Londra. İngiltere dün büyüme rakamları takip edildi ve açıklanan rakamların beklentilerin altında kaldığını gördük. Aylık bazda %0,6 artması beklenen büyümenin bekleneni veremediğini söyleyebiliriz. Yıllık büyüme keza aynı şekilde beklentilerin altında %2,3 artış gösterdi. Amerika tarafında ise çekirdek dayanıklı mal siparişleri beklentilerin aksine geriledi. Ancak doların güçlü görüntüsü devam ederken veri doların seyrini bozamadı. Bugünün gündemi ise FOMC olacak. FOMC'de Aralık ayına dair sözlü yönlendirmeler çok önem arz ediyor biliyorsunuz. Lafla peynir gemisi diyoruz. Paritede yükselişlerde 1.53.45 seviyesinin üzerinde fiyatlama önemli. Yükselişlerin devamında 1.55 düşüş kanalının üst bandına denk gelmekte ve önemli büyük kırılması halinde görüntü sterlin lehine dönebilir efendim. Buna da dikkat edelim. Geri çekilmelerin devamında ise 1.52.65 ve 1.52 destekleri önemini koruyor. Altın fiyatları Fed'in Ekim ayı toplantısı öncesi yatay seyrediyor. Dün açıklanan gün içi Amerika verileri de önemli fiyatlama yaratmadı. Ancak bugün takip edeceğimiz FOMC toplantısında Aralık ayına dair olumlu sinyaller verirse dolarda güçlü bir değer kazanım görebiliriz. Eğer ortalama bir açıklama gelirse teknik olarak 1161 desteği kritik öneme sahip. Geri çekilmelerin devamı için önemli bir destek. Satıcılı seyrin devamında 1152-1145 destekleri çok önemli. Yükselişlerde ise 1175 ve 1183 dirençleri önemli olacaktır. Alıcılı seyrin kuvvetlenebilmesi 1190 üzeri kapanışları takip etmemize fayda var. Eğer alıcılı seyir devam ederse şu an biraz öyle görünüyor. 1171'lerdeyiz gerçi ama 1175 sırasıyla 1183 ve ardından 1190 söz konusu olacaktır altında. Ekim ayında piyasa herhangi bir faiz kararı beklemiyor. Fakat Aralık ayına dair görüşler piyasada önemli fiyat hareketleri yaratabilir efendim. Bunlara dikkat edelim. Evet, haberlere de göz atalım. Volkswagen 15 yıldan beri ilk defa zarar açıkladı efendim. Tabii sebebini de hepimiz çok iyi biliyoruz. Volkswagen emisyon skandalı nedeniyle 15 yıldan beri ilk defa bu yılın 3. çeyreğinde zarar açıkladı. Ve zararın da 3,48 milyar euro olduğu belirtildi. Firma yıllık kazancında emisyon skandalına bağlı olarak geçen yılın seviyesinin önemli derecede altında kalacağını belirtti. Faaliyet zararı Bloomberg anketine katılan 11 analistin tahminlerinin 3,27 milyar euroluk ortalamasının üzerinde kaldı. Geçen yılın aynı döneminde ise 3,23 milyar euro faaliyet karı elde edilmişti. Yani geçen seneden bu seneye farka baktığımızda 7 milyar euroluk bir fark var efendim.
27 milyar kardan 3.48 milyar euro zarara. Evet, tabii bu böyle. İnsanları aldatırsanız, insanları bir şekilde kazıklamaya çalışırsanız, bilgi kirlilikleriyle de olsa, insanların iyi niyetini suistimal ederseniz, adalet bazen geç tecelli eder ama tecelli eder. Yani bunu herkes bilsin. Bu böyledir. Mutlaka bir yerde adalet sizi bulur, yakalar ve bir şekilde cezasını keser. Hiç acımıyorum Volkswagen'e ve Volkswagen'de ömrüm boyunca kullanmayacağım araba sınıfına girmiş oldu benim için. Onu da söyleyeyim çünkü insanların aldatılmasını hiç hazmedemiyoruz. Evet. Volkswagen'de dediğimiz gibi büyük bir zarar var. Haberlerden birincisi bu. İkincisi altınla ilgili ve altının Fed öncesi yükselişini ikinci güne taşıdığıyla ilgili bir haber. Bu tabi biliyorsunuz Fed'in bugünkü toplantısında faiz arttırımı kararı almayacağı beklentilerine dayanarak altın alımları geldi. Ancak dediğim gibi bu da sınırlı olabilir. Yani satıcılı bir seyre de direkt girebilir. Çok fazla güvenmemek lazım. Altın çünkü biliyorsunuz terse yatırmayı seven bir bela, sarı bela diyorum ben ona. Ve Amerika Merkez Bankası'nın 2016 yılına kadar faiz artırımından kaçınacağı beklentisinin güçlenmesiyle birlikte yükselişini ikinci güne taşıdı diye bir haber yapılmış burada. Tabii bu haberin yapıldığı saatlerde dedikleri doğruydu. Ama devamı gelir mi onu bilemiyoruz. O nedenle çok fazla da habere dayanarak altın işlemi açmak akıllıca olmayacaktır. Biraz beklemekte fayda var efendim. Türkiye'den bir haber var. Başçı 2015 ve 2016 enflasyon tahminleri 1 puan yükseltildi diye açıklama yapmış. Merkez Bankası Başkanı Başçı, tüketici kredilerindeki hızlı artışın cari açığın yükselmesinde etkili olduğunu söylemiş efendim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı 2015 sonunda enflasyonun %70 olasılıkla orta noktası %7.9 olmak üzere %7.4 ile %8.4 aralığında gerçekleşeceğini tahmin ettiklerini bildirdi. Başçı bu yılki 4. enflasyon raporunu açıkladı. Orta vadeli tahminlerini oluştururken enflasyon görünümünde belirgin bir iyileşme sağlanana kadar para politikasında sıkı duruşun sürdürüleceği ve çerçeveyi esas aldıklarını söylemiş Sayın Başçı efendim. Bu da bir haber Türkiye'den. Evet, tabii ki bu beklentiler sürekli değiştiği zaman piyasalarda da çok önemli değişiklikler oluyor. Ve bu açıklamalar dün oldu ve Türk lirasından ve hisselerinden kaçış da dün oldu. Bunlar tesadüf değildir. Biraz aslında Amerika'nın yaptığını yapabilsek iyi olacak diye düşünüyorum yani Türkiye olarak. Evet, yani lafla peynir gemisi yürütmeyi öğrenmemiz lazım. Yani biraz Bunlar çok önemli stratejilerdir efendim ekonomide. Ülkenin kaderini değiştirebilir. O nedenle bunu da söylemiş olalım. Tabii biz sadece fikrimizi bildiriyoruz. Bizim herhangi bir etkimiz ve yetkimiz yok. Evet, ekonomik takvimde neler oldu ve neler olacak? Avustralya'dan gelen veriler vardı. Gece yarısı 3.30'da efendim ve bu verilerin hepsi neredeyse berbat geldi. Dolayısıyla Avustralya doları baya bir değer kaybına uğradı ve sabah bir düzeltme ile ilgili ufak bir öneride bulundum yukarı doğru. Ve bugün yine sabah 10'da Almanya'dan gelen pek de önemli olmayan veriler olumsuzdu. Bakalım bu saatlerden sonra neler olacak, onlar önemli. Yaklaşık 50 dakika sonra Almanya 10 yıllık tahvil ihalesi ve ardından saat 2'den itibaren Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek veriler var. Ve bu veriler seri bir şekilde gelecek. Önce 14'te, sonra 14.30'da, 15.30'da, 17.30'da ham petrol stokları var. Bunu takip edin efendim. Benzin stokları var 17.30'da tekrar yine takip edin. 5 yıllık tahvil ihalesi ve 21'de Açık Piyasa Komitesi, Federal Açık Piyasa Komitesi FOMC açıklamaları var. Saat 9'da. Tabii bunu da takip etmek şart. Ardından fon hedef oranı açıklanacak yine. Amerika'nın federal fon hedef oranı 0.25 olacaktır. Yine değişiklik olmayacaktır. Ben öyle düşünüyorum. 23'te Yeni Zelanda'dan New Zealand dolarını ilgilendiren faiz oranı kararı var efendim. Yine bu faiz oranının değişeceğini pek beklemiyorum. Ama bazen değişmese bile olumlu etki yaratabiliyor. Takip etmekte fayda var piyasaları o saatlerde. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum efendim.